Herkese selamlar. Buğdaylarımızı biçmiştik. Şimdi ise fıstık yerlerimizi hazırlamaya geldik. İki traktörle gördüğünüz gibi patlatma çekiyoruz. Buğday birazcık böyle yatan yerlerde saplar göz oluyor ama yakmıyor, yakmıyoruz bu arada sapı. Şimdi patlatmalarla patlatıyoruz iyice. Size onları yakından göstereyim. Ahmet amcamla Adem abi kullanıyor traktörleri. Şöyle göstereyim size. İşte burada roket. Selamlar amca. Efsane geri döndü, evet. Ahmet amcam patlatıyor. Dokuzlu patlatma bu. T D yetmiş beşteki. T D yüzdeki de aynı, yine dokuzlu. Güzel güzel. Oluyor oluyor. Fıstık ekeceğiz. Tekrardan söyleyeyim. Bakın şuralarda sap hiç görünmüyor yok da şurada birazcık e, ara ara yattığı için saplar olabiliyor ama sıkıntı yok. Bunları kapatacağız. İşte şöyle. Evet. Bakın buralar çok yatkın. O yüzden sap biraz çok. Ama yakmıyoruz arkadaşlar, yakmıyoruz. Gösterelim bu arada aynen. Sapları gördüğünüz gibi anızı yakmıyoruz ve anızı yakmayın lütfen. Bakın şurada da fıstık tarlası. Fıstıklar bayağı büyüdüler. Çapamızı da çektik, onu da izlemiştiniz. Eğer izlemediyseniz de şuralardan bir yerden izleyebilirsiniz. Onu koyarım. Tekrardan geliyorlar. Dönüyorlar daha doğrusu. Bakın şuralar falan çok saplı. Sadece başlarını almış. Biçer yattığı için. Evet. Adem abi döndü. Şimdi Ahmet amcam da dönüyor. O ara bırakıyor. Şöyle güneşi arkama alayım.
Şimdi traktör bakın sesi değişti. Turbodan çıktı. Turboya girince birazcık daha böyle e, heybetli bir sesi geliyor. Evet, T D yüze geliyor. Kepçenin kovasını çıkarttık. E, tamamen şasesini çıkartmadık çünkü ağırlık olsun diye. Kovayı da çıkartmayabilirdik ama ağırlık olsun diye çıkartmadık. Bakın bu birazcık daha hızlı gidiyor. Bu patlatmanın bıçakla, e, bıçakları diyorum, bacakları şuna göre daha uzun. Bu en uzun e, olan opsiyonlarda seçebiliyoruz ya. O en uzun olandan bu birazcık daha orta bacak. Şuralara taş koyduk, iyi batmıyordu. Şu an güneşi de görüyor musunuz? Ne kadar güzel düşüyor toprağa. Şurada bulutlar. Böyle her tarafı çekeyim size bir. Gördüğünüz gibi. Ve güneş harika. İleride de bir tane traktör var, yetmiş elli altı. O da yine yer hazırlıyor. Buğdaylar kalkınca bizim burada bir telaş başlar. Çünkü ikinci ürüne ekim çok yoğun bir şekilde var. Ee, fıstık ekiyoruz daha çok ikinci ürün olarak. Ee, hayvanları olan insanlar da silajlık mısır ekiyorlar. Biz bu sene fıstıktan yana kullandık tercihimizi. Geçen sene soya ekmiştik ikinci ürün. Allah bin bereket versin, ne diyelim. Bakın şöyle göstereyim size. Patlatma bıçakları çok uzun olduğu için tam batmıyor. Çünkü toprakla zaten tavlı batmaz. Batsa da traktör çekmez zaten. Ama bu yeterli bir derinlik bizim için. Güzel oluyor ya. Evet. Bakın yine toprak tavuğu var ya. Bu kadar da tezekler çıkmıyor. Güzel oluyor ya bu. Havalandırsın bir gece boyunca. Ee, yarın da buna büyük ihtimalle yarın da buna büyük ihtimalle gobleyi çekeceğiz. O zaman güzel olur. Bir böyle sürdüğümüz yöne bir de tersine yönde goble çekeriz yine. Aynı e, fıstık ilk ilk ürün fıstıkta olduğu gibi. Bunda da öyle yapacağız. Sonra tapanlayıp ekeceğiz. Sonra da sularız belki. Toprağın yine tav durumuna göre. Aha, amcamı göstereyim size.
Şimdi evet. Patlatmada zaten traktörler e, çok bir yakıt yakmıyor. Yani iki litreyi geçmiyor. bir buçuk bir nokta altı litre dönüme falan öyle şekilde yakıyorlar. Yani o kadar çok bir yakıtı yok. En pullukta daha çok yakıyor traktörler. Şöyle bakın, zaten seri gittiğini göreceksiniz. Zorlanmıyor da. Sıkıntı yok. Bakın fıstıklar da ne güzel görünüyor ya. Maşallah. Onlar bizim değil de güzel görünüyorlar. Neyse arkadaşlar. Biz e, sürüme devam ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Başta demeyi unuttum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, artık büyü, büyüyoruz birazcık. İnşallah daha da büyüyeceğiz. Eğer videoları da beğenirseniz de yine çok sevinirim aynı şekilde. Ee, merak ettiğiniz şeyleri, hoşunuza gitmeyen şeyleri yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi ben burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sürüme devam ediyoruz biz. Kanala abone olmayı unutmayın ve düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.